Bakanlık olunca bakanlığa devrildi. Eğitim Gençlik Programları Merkezi Başkanlığı ya da kısa adıyla Ulusal Ajans dediğimiz birim yürütüyor. Şimdi peki bu programda birkaç örnek göstereyim. Sonra ne oldu, ne gibi şeyler değişti göstereceğim. Bakın bir okul ortaklığı projesi. Projenin adını görüyor musunuz değerli arkadaşlarım? Neymiş?
Ağır
Ne yapmış olabilirler? Ne yapmış? Nasıl bir proje yapmış olabilirler? Bir miktar açıklaması var ama. Nasıl bir proje olmuş olabilir? Bakın birkaç ortak okul var. Almanya, İspanya, Türkiye. Ne yapmış olabilirler?
Muhtemelen nefret söylemini çerçevesinde bir şeyler yaptılar.
Olabilir. Aynen öyle. Okullarda, şimdi ben az çok çalıştığım alanlardan bir tanesi okuyorum. Yüksek oranda şey var, şiddet uyguluyor. Kim uyguluyor şiddeti? Çocuk çocuğa uyguluyor. Özellikle yetişkin, daha yetişkin çocukların küçük sınıftaki çocuklara uyguladığı çok ciddi bir şirket var, şiddet var. İkincisi öğretmenler uygulayabiliyor.
Öğretmenler çocuğa.
Okul dışında bir takım yapılar uygulayabiliyor. Aileler işin içinde aileler uygulayabiliyor vesaire vesaire. Aslında yaptıkları şey şu. Ya siz okulunuzda ey işte Almanya'daki ortak, ey işte İspanya'daki ortak. Sizin de başınıza bu sorun var mı? Var. Peki siz nasıl çözüyorsunuz? Bizim öğretmenler buralara gittiler, onlar buraya geldiler. Onlar oradaki uygulamayı gördü, onlar buradaki uygulamayı gördü. Yani gittik geldik, gittik geldik. Sonrasında bizimkiler de onlardan öğrendiği bir takım şeyleri kendi okullarında uygulayarak şiddeti azaltmaya çalıştılar. İşte size proje. Bu kadar. Muhteşem değil mi? Bu kadar. Bu da proje. Bu Comenius altında yapılmış bir proje arkadaşlar. Yani çok böyle dedim ya, çok böyle vatanı kurtaran, memleketi kurtaran <laughs> kahramanlık projeleri düşünmeyin. Çok basit düşünün. Çok basit şeyler proje konusu olabilir. Yemekten halk, halk oyunları projesi yaptı arkadaşlar. Her ülke geldi birbirine halk oyununu öğretti. Alın size proje. <laughs> Tamam mı arkadaşlar? Yine bakın Leonardo da Vinci program kapsamında doğrudan sizinle ilgili bir program bu. Çok rahat yapabileceğiniz. Ee, Enerji Verimliliği Derneği iki hafta boyunca şu gördüğünüz konuda, yani yenilenebilir enerji uygulamaları ve tasarım pratiğinin araştırılması konusunda beş kişiyi İspanya'ya göndermiş ve dokuz bin euro almış. Ankara Barosu telif hakları konusunda Almanya'daki uygulamaların araştırılması ile ilgili on kişiyi, yirmi kişiyi, otuz kişiyi, altmış kişiyi yurt dışına gönderdik. doksan bin euro aldık gibi. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Buyurun size proje. Mesela bu yapılmadı örneğin. Bunun başvurusunu kim yaptı? Bu dediğim konunun başvurusunu birisi yaptı ama. Bir kurum yaptı. Telif hakları ile ilgili aynı söylediğim başlık altında ama. Hem de yani yayıncı kuruluşların telif hakları ile ilgili mevzuatını ve de uygulamalarını araştırmakla ilgili T R T yaptı başvuruyu ama geçmedi projeleri. Yani buradan e, yaklaşık altmış yetmiş kadar müfettişi, T R T'de çalışan müfettişi üç ülkeye götüreceklerdi. Oradaki uygulamaları görüp gelmek için. Yani telif haklarını nasıl çözdüler yayıncı kuruluşlar, onu görmek için.
Hmm.
Şeye ihtiyacım var, gönder.
Ben de aynısını söyledim. <laughs> Ben T R T'de çalışıyorum. T R T'nin danışmanlığını yapıyorum. Benden önce başvurmuşlar, kaldı projede. Buyurunuz.
Hocam, dışında bir sertifika programı veya kurs gibi bir şey düzenleniyor. Fiyatı belli. Ee, o direkt o kursa gönderebiliyorlar mı?
Şöyle direkt derken tabii bir prosedür var. Grundtvig kapsamında Avrupa Birliği'nden fon almış projelerin bu tip katılıma açık, eğitim seminer tarzı bir listesi yayınlanıyor arkadaşlar. En son iki bin civarı kurs vardı, öyle söyleyeyim size. Bir kurum aracılığıyla başvurmanız gerekiyor. Tek şey orada. Kural o.
Bunun yayınlandığı bir web sitesi.
Tabii tabii tabii. Ulusal Ajans'tan takip ettiğiniz zaman, şimdi Ulusal Ajans'ın sayfasını göstereceğim. Oradan takip ettiğinizde sizi yönlendiriyor. Rehber yönlendiriyor. iki bin küsür kurs var arkadaşlar. Mesela şunun dört günlük bir proje geliştirme semineri olduğunu düşünün. dört günlük. Türkiye'de yaptığımızı düşünün ve uluslararası yaptığını. Yani bunun parasının A B'den alındığını düşünün. Sizlerle beraber bir on beş kişi de yurt dışından gelebilirdi buraya. Bakın baro, siz, baro buradan çok güzel para kazanırdı. Çünkü katılımcıların her biri ortalama altı yüz elli euro civarı para vermesi gerekiyor öyle bir kursu alabilmek için. Tabii tabii dört günlük bir kursa katılım ücreti yaklaşık altı yüz altı yüz elli eurodur. Çıkışta arkadaşlar <laughs> bir günlük seminer ücretini tahsil.
Alacağız, evet.
<laughs> Pahalıdır, ucuz değildir. yirmi kişi katıldığı zaman katılım ücreti baroda ne kadar birikir? on üç bin, değil mi? on üç bin euro para birikir arkadaşlar. Öyle düşünün. Yani para kazanmak da şu anda bunu bizim Türkiye'de, ha, işin güzel tarafını söyleyeyim. Şu anda bu programlar şirketlere de açık. Şirketler yapmaya başladı Türkiye'de bu programları. Ve yine güzel tarafı, bir programı siz iki yıl boyunca e, üç, iki kez üç kez tekrarlayarak da yapabiliyorsunuz. Tamam. Dolayısıyla böyle bir para yaratma durumu söz konusu bu projeler yoluyla kurum adına. Tamam.
Peki hocam ben de bir soru sorabilir miyim? Onaylanmadığında projeler sonrasında tekrar aynı projenin sunumu.
Yapılabilir. Şimdi değerli arkadaşlar, özellikle bu e, topluluk programındaki projeler için biraz daha şanslısınız. Yılda e, bazı programlar bir kez, bazı programlar üç dört kez başvuru, üç kez tarihi var pardon. üç dört değil, üç kez. üç farklı tarihte başvuru yapabiliyorsunuz. Örneğin siz şöyle bir şeye başvurdunuz, olmadı. Bir sonraki başvuru dönemini biraz daha revize edip, güncelleyip, geliştirip projenize başvuru yapabiliyorsunuz. Ama hibelerde böyle bir şansınız var mı? O biraz zor. Niye zor? Hatırlarsanız hibe mekanizmasında bir e, hani teknik destek alınıyor, bakanlıklar kendisi yürütemiyor, dışarıdan uzman alıyor, bir hizmet alım yapıyor demiştim. Hatırlıyor musunuz? Bu hizmet alımı için yaklaşık iki yıllık bir ihale sürecinden bahsetmiştim. Hatırlıyor musunuz? Şimdi düşünsenize, projeyi yazdı bizim uzmanlar. İki yıl geçti üzerinden. Teknik destek alındı, hizmet alındı. Sonra projeler uygulanmaya başladı. Bu arada şeyi de söylemeyi unuttum size. Hani siz hibeye proje yazıyorsunuz, yüz bin euro almak istiyorsunuz demiştim ya. Başvuruyla sizin cebinize e, paranın girmesi e, arasındaki süre yaklaşık bir yıldır. Bir yılda öyle geçti.
Yani bir konunun tekrar gündeme gelmesi için dört beş yıllık bir zamana ihtiyaç var. Yani siz şu anda böyle bir proje fikrini yazdınız, başvurdunuz, geçmedi. Aynı konuda bir daha belki proje çağrısı dört belki beş yıl sonra gelecektir. Ama sizin yazdığınız dokümanın geçerliliği kalmayacak demektir. Çünkü yazdığınız dokümanda güncel bilgiler olması gerekiyor. Bir takım standart şeyler içinde kalabilir ama genel olarak güncel bilgiler olması gerekiyor. Ama burada öyle bir şey yok. Biraz daha güncelleyip var. Örneği çok var. Benim arkadaşlar mesela proje yazıyorlar, geçmiyor. Biraz daha hatta bana gönderiyorlar, ben bakıyorum biraz düzeltiyorum falan. Bir yıl sonra tık geçiyor proje. Yani bu toplu programlarda o, o anlamda avantaj. Şimdi yeni adı Erasmus oldu. Değerli arkadaşlar, Erasmus programı ve bir önceki programda e, Türkiye oldukça iyi durumda, onu söyleyeyim. Türk'ün hocam güncelle beni. En son ikinciydik, bir de üçüncü falandı kullanan mali ikincisi.
Şu an ikinciyiz. dokuz yüz seksen milyon euro.
dokuz yüz seksen milyon euro ile ikinci sıradayız arkadaşlar. Birinci Almanya. Buradan fon kullanan. Bizim verdiğimiz rakam onun yarısı kadar falan. Öyle söyleyeyim. Tabii tabii. Yıllık yetmiş milyon euro veriyoruz topluluk programına. Yani şu program biz yıllık yetmiş milyon veriyoruz. dokuz yüz yedi yılda yedi kere e, yedi ne yapar? kırk dokuz. Demek ki dört yüz doksan milyon vermişiz. Kaç almışız hocam? Bir daha dokuz yüz seksen milyon euroyu geri almışız.
dokuz yüz seksen milyon euro.
Türkiye şu anda ikinci sırada. Ortalama her yıl yirmi bin kişi bu programlardan yararlanıyor şu anda Türkiye'de arkadaşlar. İnanılmaz bir rakam. Avrupa'da bu programlarda ikinci sıradayız. Bana siz düşünün. Yani Türkiye çok başarılı. Dolayısıyla bunun bir nedeni de bu programın çok büyük bir hani hemen hemen toplumun bütün kesimlerine açık olması değerli arkadaşlar. Şu gördüğünüz alandaki herkese açık. Ha, öncelikli gruplar var. Örneğin gençlik alanında şunlar şunlardır. Yetişkin eğitimde şunlar şunlar. Ama toplumun bütününü kapsayan genel bir program. Dolayısıyla Türkiye'de şu an e, oldukça iyi ama bir istatistik daha paylaşayım sizinle. Eskiden bu programlara böyle kalem bir şey yazardık, proje geçiyordu. Çünkü proje başvuru sayısı çok azdı. Şu an ortalama her başvuru döneminde üç bin proje başvurusu yapılıyor arkadaşlar bu programa. Bunların yüzde onu civarı değerlendiriliyor. Bu ne demek? Kaliteli, evet, kaliteli proje yazacaksınız demek aynı zamanda. Rekabet çok fazla demek. Bütün okullar, bakın biraz önceki slide hatırlayınız. Ne diyor? Okullar bir yere gidip geliyor. Kim? Öğrenciler, öğretmenler. Kim? E, yüksek okulda okuyanlar gidiyor geliyor. Öğrenciler, öğretmenler. Meslek eğitimde olanlar ya da bir mesleği icra edenler gidip geliyor. Bakın çok ciddi gidiş geliş var. Cazip bir durum bu. Herkes bir yerlere gidip gelmek istiyor. Dolayısıyla herkes, bütün okullar proje yapmaya çalışıyor. Buradan fon almaya çalışıyor değerli arkadaşlar. Dolayısıyla e, herkes açık olunca da talep fazla ama dediğim gibi artık rekabetçi bir durum var.
Rekabet.
Kaliteli projeler yazmanız gerekiyor.
Yine matruşkayı açalım isterseniz. Bu Erasmus Plus'ın altında beş e, alt başlık var. üç ana eylem, iki de alt eylem, özel eylem diye geçen başlık. Biraz öncekinde Comenius, Erasmus vardı hatırlarsanız. İşte Leonardo vardı, bir de Grundtvig vardı. Aslında onları bir başka şekilde ifadesine dönüştü. Bakın, mantık değişmedi ama. Gidiş, geliş, gidiş, geliş hala devam ediyor. Bakın mantık değişmedi. İsimleri değişti sadece. Çünkü bir önceki programda yaklaşık elliye yakın alt başlık varken şimdi bu alt başlıkları birleştirdiler. Yeni bir forma kavuştular, o kadar. Birinci başlık neymiş arkadaşlar? Bireylerin öğrenme hareketliliği. Bu ne demek sizce? Bireylerin öğrenme hareketliliği.
Gidiş geliş.
Evet, aynı mantık. Bakın değişmedi. Bir yerlere bir kurum adına başvuru yapacaksınız, bir proje geliştireceksiniz. İlla ki ortak bulacaksınız, ortak olmadan olmaz. Siz ortağınızın organize ettiği yapıya gideceksiniz. Yerinde göreceksiniz, bir şeyler öğreneceksiniz, geleceksiniz, burada uygulayacaksınız. Uygulayabiliyorsanız. Bireylerin öğrenme hareketliliği kısaca. Gittim, öğrendim, geldim, uyguladım. Mantık bu. Tamam.
Uygulamanın bir kontrolü var.
Bu programda çok fazla yok işin açıkçası sonradan yapacağınız şeylerde. Şimdi güzel bir soru. Ee, de, dedim ya çok detaya da giremiyorum zamandan dolayı. Mesela hibelerde çok ciddi kontrol var. Hocam sormuştu değil mi? Hibelerde işte kontrollerden bir tanesi benim. Sizin paranızı verdikten sonra öyle o hadi gidin yapın ne güzel lay lay lom projenizi serbest bırakmıyoruz. Bakanlık benden danışmanlık hizmeti istiyor bununla ilgili. Ben gidiyorum. Sizin geçmiş olan projelere gelip kontrol ediyorum. Tüm evraklarınızı istiyoruz. Banka dökümünüzü istiyoruz. Banka dekontlarınızı istiyoruz. Projelerin içinde küçük ihaleler var. Onların tüm dokümanlarını, yani tüm gizli de belgelerinize dahil görüyoruz. Artı parayı veren ve esas kontrolden sorumlu kuruluş hangi kuruluş hatırlarsanız? Merkezi. Ha. Ayrıca bir de onlar. Onlar devlet memuru. Bir de onlar gelip kontrol ediyor. yüz bin euroluk bir proje kapsamında ortalama en az üç değerlendir denetlemeye tabi tutulursunuz arkadaşlar. Minimum. Her aşamasında biz projenin kim nerede ne kadar para harcıyor onu görürüz. Bunlarda, bunlarda oluyor mu? Ufak tefek denetlemeler oluyor. O da şöyle oluyor. Ee, buranın koordinatör kuruluşu hangi kuruluştu? Ulusal Ajans. Zaman zaman hani çünkü burada proje sayısı çok fazla arkadaşlar. Bir yıl içinde yürüyen proje sayısı üç bin. Pardon üç yüz dört yüz proje yürüyor. Ama bazı projeler iki ya da üç yıllık olduğu için devam eden projeler de eklendiği zaman aynı yıl içinde yedi yüz sekiz yüz projeye çıkıyor. Şimdi hepsini birden gelip kontrol etmesi çok zor. Dolayısıyla ne yapıyor? İçinden belli bir oranda sayı çekiyor. Diyor ki işte falanca dernek. Ben aslında Ankara Barosu'nun bir projesi var. Ben diyor sizin projeyi Ankara'daki etkinliğine gelip uzman katılacağım diyor. Gelip izliyor, gidiyor, raporlutuyor. O kadar. O da binde bir denk gelirse. Normal şartlarda çok fazla yoğun böyle denetlemenin olduğu program değil. Tamam mı arkadaşlar?
Dediğim gibi bireylerin hareketliliği, eğitim, sivil toplum, öğretim, gençlik alanında çalış alanındaki hareketlilik faaliyetlerini kapsıyor bunlar. Bir konu başlığında bir proje geliştiriyorsunuz. Konun sınırsızdı hatırlarsanız. İstediğiniz konu olabilir. Ha, öncelikli gruplar vardı, öncelikli konular vardı. Onlarla örtüşen konular olacaktı. Peki bunları sizce nereden öğreniriz biz burada? Genel mantık neydi? Hibelerde de bir dokümandan bahsettim burada. Ajansın hangi dokümanından? Kılavuz arkadaşlar. Avrupa Birliği'nde çok güzel bir şey var. Hangi başlıkta fon alıyorsanız alın, o başlıkla ilgili o konuyu düzenleyen mutlaka bir kılavuz vardır. O kılavuzu açtığınızda kimler başvurur, nasıl başvurulur, kaç para verir, ne kadar zamanda verir, ne kadar zamanda proje yapacaksınız gibi bütün bilgilere ulaşırsınız. Dolayısıyla aynı durum burada da söz konusu. Hangi konular önceliklidir? Rehber diyoruz buna. Bu rehberi mutlaka okumanız gerekiyor. Olmazsa olmaz şeylerden bir tanesi. Dolayısıyla şu gördüğünüz alanlarda dediğim e, amaca hizmet eden, yani bireysel öğrenmeye katkı sağlayan bütün projeler yapabilirsiniz. Olmazsa olmaz şeylerden bir tanesi ne? Ortak. Mutlaka ortak bulmanız gerekiyor. Çünkü bir yere gidip geleceksiniz. Tamam. Birinci nokta o. İkincisi, Büyük Ölçekli Avrupa Gönüllü Hizmeti diye bir program var arkadaşlar. Yine bu ana eylem altında. Ne ola ki bu gönüllü hizmet diyor. Yapan var mı içinizde? Çok yaygın çünkü Türkiye'de bu. Hem Türkiye'ye gelişler çok fazla hem giden. Gönüllü hizmet yapan var mı? Yok. Arkadaşlar.
Eğitim görevlilerinde çalışmak.
Değil. Bu yerel bir şey o. Bunun anlamı şu. Arkadaşlar Avrupa Birliği fonlarından desteklenen büyük ölçekli projeler oluyor. Siz bu projelere gönüllü olarak katılıyorsunuz. Buradan başka bir ülkeye gidiyorsunuz. Hani en ham tanımını yapıyorum size. O ülkede iki ay ile bir yıl arasında kalıyorsunuz. Yeme, içme, konaklama, işte yol parası, sigorta, artı bir de bir miktar cep harçlığı, artı dil kursu size sağlanıyor. O konu neyse orada gönüllü hizmette bulunup geliyorsunuz. Bir örnek şöyle ki, yani benim de gezdiğim bir örnekti. Bir toplantı kapsamında Marsilya'dayken dediler ki ya bizim bir böyle bir projemiz var. İzlemek, görmek istem olur dedim, getirin beni göstereyim. Çevre projesi yapmış Marsilyalı bir çevreyle ilgili çalışan sivil toplum kuruluşu. Gençleri toplamış farklı ülkelerden on beş yirmi genç. Bunlara eğitim de vermiş. Orman gözetlemesi yapıyorlar. Her gün belli saatte bir araç, o dağın tepesinde bir gözetleme kulesi var. Dürbünleri var, telefonları, telsizleri çocukların. Çıkıyorlar, iki çocuğu, genci bırakıyorlar oraya. Çocuklar dört saat, beş saat kalıyorlar. İşte ormanı gözlüyorlar. Yangın olursa hemen bildiriyorlar. Müdahale oluyor. Sonra iniyorlar şehre. Bu kadar. Gönüllü hizmet. Buyurunuz.
Var mı?
Şimdi
Iş yapmak için akreditasyon gerekli mi?
doğru arkadaşlar, bu gönüllü hizmeti yapabilmeniz için iki tane kuruma ihtiyacınız var ana olarak. Bir tanesi sizi buradan gönderen bir kuruluş olması lazım. Bir de sizi orada kabul eden bir kuruluşa ihtiyaç var. Yani orada projeyi uygulayan kuruluş değil mi? Kaçınılmaz olarak. Gönderen kuruluş ve bu kabul eden kuruluşların ulusal ajanslar tarafından böyle bir denetlemeden, kontrolden geçirip akredite olması gerekiyor. Yani gerçekten böyle bir kurum var mı? Kapasitesi var mı? Çünkü bununla ilgili çok fazla yine problem yaşanıyor. Rastgele bütün böyle dernekler gönderen kuruluş oldu. Ciddi paralar kazanmaya çalışıldı vesaire. Bunu önlemek için böyle bir yetkilendirme sistemi geliştirdi Avrupa Birliği. Dolayısıyla ancak yetkilendirilmiş kuruluşlar genci gönderiyor ya da alabiliyor. Baro, baro yetkilendirmeyi çok rahat alır diye tahmin ediyorum. Problem olmaz. Siz buraya stajyer gibi yani gönüllü getirebilirsiniz daha sonra, biliyor musunuz? Yani birçok kurum ne yapıyor biliyor musunuz? Ee, özellikle dili düzeyi iyi olan gençleri buraya getiriyor bir yıllığına. Mesela çok ciddi projeler yazdırıyorlar onlar. Yani proje için onu da veriyorlar. Yani sen yaz diyor, dilin ne var nasıl olsa. İngilizcesi iyi olan ve biraz da deneyimli kişileri getiriyorlar. Var bir sürü benim tanıdığım dernek var bu işi yapan. Bir süre sonra hani e, orada kendi gençleri de o gençten bir şeyler öğreniyor. otuz yaşa kadar başvuru yapabiliyorsunuz. otuz yaşlarından da kimse büyük yok burada bildiğim kadarıyla. yirmi beşten büyük var mı?
Yok hocam.
yirmi beşten yok canım. O kadar otuzdan, otuz yaşından büyük kimse yok burada. O yüzden herkes <laughs> başvuru yapabilir. Tamam arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, şu ikisi bakın yine bireylerin hareketliliği ve öğrenme. Bakın ana başlık o. Şu an uygulanan programlar değil bunlar. Çok hani deneyimlerimizin olduğu programlar değil henüz. Ee, iki ya da üç üniversitenin bir araya gelerek ortak bir yüksek lisans programının e, geliştirilmesi. Genç ya da öğrenci belli dönem bir üniversitede, belli dönem bir üniversitede okuyor ama hangi üniversiteden giriş yaptıysa, kaydı hangi üniversitedeyse tabii şeyini oradan alıyor e, diplomasını, ama ortak yüksek lisans derecesi alıyor. E, ortak bir program uyguluyorlar. Öyle bir başlık. Şu henüz hiç uygulaması yok bunun. Böyle bir yurt dışında yüksek lisans yapacak, Avrupa Birliği ülkelerinde yüksek lisans yapacak öğrenciye kredi desteği veriyor. Ama henüz uygulaması yok. Yani teoride ne olduğunu biliyoruz ama pratiğini hiç kimse bilmiyor şu anda. Ama ana hatlarıyla işte kredi alacaksınız, bitirdikten sonra okulu işte iki yıl sonra mı bilmem kaç yıl sonra ödemeye başlıyorsunuz. Böyle faizsiz ödüyorsunuz vesaire. Böyle bir... Ama bakın hepsi neye getiriyor bizi? Bireyler bir yere gittik. Ne için gittik? Bir toplantı için. Ne için gittik? Eğitim için gittik. Ne için gittik? Seminer için. Birisi seminer düzenledi, oraya gittik. Öğrendik, geldik. Gönüllü hizmet yaptık. Gittik, çalıştık, öğrendik, geldik. Lisans yapmak için gittik, geldik. Yüksek lisans için gittik, geldik. Tamamı aynı mantık. Akış, hareketlilik. Tamam mı arkadaşlar? Mantık o.
Yeterli mi? Yeterli değil. Avrupa Birliği diyor ki daha uzun soluklu ortaklıklar da kurabilirsiniz. Belli bir alanda, belli bir konuda. İşte şu gördüğünüz başlıklarda da diyor çalışma yapabilirsiniz. Gençlik, eğitim, sivil toplum arasında stratejik ortaklıklar kurabilirsiniz diyor. iki ya da üç yıl kadar değil mi Türk'ün, yanlış hatırlamıyorsam?
Evet, maksimum üç.
Maksimum üç yıl, en az iki yıl olması gerekiyor. Bir ortaklık kuruyorsunuz. Örneğin gençlik girişimciliği konusunda dört beş ülke ortak oluyor. Yani bu genelde buraya minimum üç ülke olması gerekiyor. üç ülkede üç farklı dilde eğitimler düzenliyorsunuz. Ortak eğitim kitapçığı geliştirebiliyorsunuz. Online bir eğitim modülü geliştirebiliyorsunuz vesaire vesaire. Tabi bunlar kolay değil. Birkaç yıl sürüyor bunlar. Tüm parasını, gidişleri, gelişleri, o eğitimleri, eğitimlere katılmayı, konaklamayı, sigortayı işte gördüğünüz başlıklarda eğitmen ücretini sağlayabiliyorsunuz. Baro öyle bir ortaklık geliştirir ki özellikle engelli haklarına yönelik bir ortaklık geliştirebilir. Stratejik bir ortaklık. Engelli haklarının yaygınlaştırması, genelleştirilmesi, genele yayılması ile ilgili başka ülkelerdeki uygulamaları görür. Oradakini alır buraya getirir. Burada o eğitimleri düzenler, kampanyayı düzenler vesaire vesaire. Tüm bunların eğitmen ücretini, katılma ücretini, yol parasını, yeme parasını, konaklamayı fondan alırsınız. Ah, iki yıllık bir projede üç yüz bin euroya kadar fon veriyor arkadaşlar. Büyük fonlardan bunlar. Bakın yukarıda ne diyoruz? Değişim için işbirliği ve stratejik ortaklık. Ha, zaten kısa sürmesi mümkün değil. Bir yapı geliştirmeniz, bir ürün geliştirmeniz gerekiyor.